Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. sekiz yüz otuz ikinci hadis-i şerif. Kâlallahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, hadis-i kutsidir. İze ne zaman ki hemme niyetlenirse, kastederse, kasede manasında, İze hemme kasede, kastederse, niyetlenirse, abdi benim kulum, bir hasenetin bir iyiliği ya'melhe, yani bir iyilik yapmayı niyet ederse benim kulum, ama herhangi bir sebepten dolayı velem ya'melhe, onu yapamazsa, nasip kısmet olmazsa, yani niyetlenmiş bir iyilik yapacak ama efendim nasip kısmet olmadığı bir sebep oldu, yapmadığı halde Allah Teala buyuruyor ki ketebtuha lehu haseneten, ona bir iyilik yazar. Demek ki birisi bir iyilik yapmaya niyet etti. Sırf o niyeti için velev ki yapmazsa dahi bir sebepten dolayı ona Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ketebtuha, o haseni yazarım, lehu, o kul için haseneten bir hasene olarak yazarım. Bir hasene. Ama fe in amileha, eğer onu yapar ise, niyet etti ve Mevlam da nasip etti, muvaffak oldu, onu da yaptı. Ketebtuha, ben o haseneyi yazarım ona, lehu, o kula, aşru hasenet, on iyilik diye yazarım. Bu da minimum. Ta ila seb'amiyeti di'fin, yedi yüze kadar ve yedi yüz belki fazlası kadar da yazılır. Demek ki niyet edip yapamazsa bir hasene, niyet edip yaparsa minimum on hasene e, ve yedi yüz belki de de yedi yüzü de aşar. Artık belki zorluk derecesine, e, belki de onun o efendim zahmetine, onun o durumuna ne olur? Bu oran değişir. Orası bitti. Hasen bitti. Ve ize Hemme bi seyyiyetin, eğer bir seyyiye, bir kötülük yapmayı kast ederse, niyet ederse, velem ya'melha, ve onu yapmaz ise, lem ektubha aleyhi, onun aleyhine ona bir şey yazmam. Yani bir kötülük yapmaya niyet etti. Bak hasenede, iyilikte o niyetine bile sadece ne yapılıyordu? Yapmasa dahi ona bir iyilik yazılıyordu. Ama seyyiyede ise, kötülükte ise yapmadığı zaman yapmadığı zaman ne oluyor? Ona bir şey yazılmıyor. Allah-u Alem hatırladığım kadarıyla eğer e, pişmanlıktan dolayı yapmazsa, hani değil ki yani ya, yapamadı, efendim unuttuğu bir şey oldu, engel çıktı. Pişman olup vazgeçerse Allah'ın hatırladığım kadarıyla ona iyilik de yazılır. Fein amileha, eğer o kötülüğü düşündüğü, niyet ettiği ve o kötülüğü de yaptığı, ketebtuha, ben o kötülüğü seyyiyeyi yazarım. Seyyiyeten vahideten, tek bir seyyiye, tek bir kötülük. Anlaşıldı inşallah. Bu yukarıdaki ketebtuha lehu haseneten, o ha damiri haseneye gidiyor. Lehu'daki o zamir abde, kula gidiyor. Fein amileha'daki damir o haseneye gidiyor. Ketebtuha'daki haseneye gidiyor. Lehu'daki damir kula gidiyor. Bu zamirler inşallah dikkat edin. Yani her ilerledikçe bu Arapçada inşallah buna dikkat edelim. Evet, sekiz yüz otuz iki bitti. sekiz yüz otuz üçüncü hadis-i şerif. Kâlallahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki: وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ زَهَبَ يَخْلُقُ خَلْقًا كَخَلْقِي. Yahluku yaratıyor. Halkan yaratma, ke halki benim yarattığım gibi. İşte وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ زَهَبَ. Bu yola başvurandan daha zalim kim olabilir? Yani çok büyük bir zulümdür. Benim yarattığım gibi yaratıyor. Tabi haşa ruh veremiyor. Ama işte bu heykeller, bu putlar, bunları yapandan daha zalim kim olur? Ve belki bunları kullananlar da yani sadece yapan değil. Yani bu biraz da arz talep meselesi. Demek ki millet talep ediyor. Ustalar da bunları arz ediyor.
Yani talepte de bulunmayacağız. Evimizde de bunları bulundurmayacağız. وَمَنْ أَظْلَمُ kim daha zalimdir? Mimmen o kimseden ki zehebe o şahıs e, gidiyor, yapıyor, uyguluyor. Neyi yapıyor? Bunu yahluku halkan ke halkı yarattığım yaratma gibi o da yaratıyor. Felyahluku habbeten burada emri, emir, emirdir. Allah Teala diyor ki onlar hani yapıyorlarsa bunu yapsın, bir habbe yaratsın. Ev liyahluku zerreten veyahut da bir zerre yaratsın. Ev liyahluku şaireten bir arpa yaratsın. Kimin haddinedir bunu yapacak? Yani bir habbe, bir zerre, bir şaire, arpa bunlar bir sinek. Yani kim bunlara ruhu can verebilir? İşte şekil yapıyorlar ve o onlara da ahirette bunlara ruh verin, can verin. Madem ki yaptınız. Hulasa haramdır. İnsan ne yapacak ne de alacak. sekiz yüz otuz dördüncü hadis-i şerif. Kâlallahu Teala yine hadis-i kutsi. Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki Ya ibadi, ey kullarım, inni harramtu zulme ala nefsi. Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki inni muhakkak ki ben harramtu zulme, zulmü haram kıldım ala nefsi, kendi nefsime. Kendi kendime zulmü e, haram kıldım. Yani hiç kimseye haksızlık yapmayacağım. Allah-u Teala kendisine, kendisi böyle karar almış. Yoksa haşa Allah-u Teala kimse zorlayamaz. Müslümanları şimdi hepsini cehenneme koysa, kafirleri hepsini cennete koysa e, ona kim itiraz edebilir? Kimin hakkı, kimin haddi var? Ama kendisi kendi lütfuyla zulmü kendisine haram kılmış. وَجَعَلْتُ وَجَعَلْتُهُ ve o zulmü de kıldım muharramen beynekum, kendi aranızda da muharrem kıldım. Kendime haram kıldığım gibi e, sizin tabii kendime haram kıldım demek Allah katında yani böyle bir şeyi yapmayacağım diye ahad etmesidir. E, kendi aramızda ise haramdır ve bunun cezası var yapıldığı zaman. Böyle bir şey yapılırsa bunun karşılığı, bunun bir cezası var. وَجَعَلْتَهُ o zulmü kıldım. Muharreme beynekum kendi aranızda haram kıldım. فَلَا تَظَالَمُوا يَا فَلَا تَظَالَمُوا O zaman birbirinize ne yapmayın? Zulmetmeyin. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum dallun. Hepiniz nesiniz? Yoldan çıkmış. Dal, dalalet. Ve dallin. Yani bizi dalalete, yoldan çıkmış, mustakim yoldan. İhdines sıratal mustakim. Bizi doğru yola ilet.
Doğru yolun zıttı. Veleddalin, dalalete, dalalete e, düşenlerden eyleme. İşte Allah Teala buyuruyor ki kullukum dallun, hepiniz yolunuzu kaybetmişsiniz. İlla men hedeytuhu, ancak benim hidayet ettiğim hariç. Yani hidayet, er, hidayette olanlar da Allah Teala'nın lütfuna mazhar olanlardır. O onlara hidayeti göstermiş ki onlar da muhtedi olmuşlar. Madem ki öyledir, festehduni ehdikum. O zaman benden hidayeti talep edin. Ehdikum, ben de sizi hidayete erdireyim. Mevlam bizi hidayete erdirsin, hidayette daim eylesin. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum cai'un, hepiniz açsınız. İlla men at'amtuhu, ancak benim o yedirdiğim hariç. Yani demek ki yediğimiz her lokma, yoksa bir buğday atacaksın toprağın altına, o yedi yüz sana yedi yüz habbe verecek. Bu akıl kârı değil. Demek ki bunlar hepsi nedir? Allah'ın ikramıdır. Festet'umuni, o zaman benden taam, benden yemek talep edin. Ut'imkum, ben de size yedireyim. Ya ibadi, ey kullarım, kullukum arin, hepiniz çıplaksınız. İlla men kesevtehu, ancak benim o giydirdiğim hariç. O zaman festeksuni, benden giysi e, talep edin. Eksukum, ben de sizi giydireyim. Evet. Ya ibadi, ey kullarım, innekum tuhtiune billeyli ve nehar, siz gece gündüz hata işliyorsunuz. Ve ene ahfiru zunube cemi'a, ben ise bütün günahları bağışlıyorum. Festagfiruni, o zaman benden bağışlanma talep edin. Aghfir lekum, sizi bağışlayayım. Ya ibadi, ey kullarım, innekum len tebluğu durri fetedurruni. İnnekum, hakiki siz, len tebluğu, ulaşamazsınız, durri, bana zarar vermeye haşa. Fetedurruni, ki bana zarar vereceksiniz. Yani siz, yani insan haddini bilsin. Allah-u Teala'ya zarar verecek bir yere ulaşamaz ki Allah'a zarar versin. وَلَنْ تَبْلُغُوا نَفْعِي فَتَنْفَعُونِي, bana fayda verecek makama da yere de ulaşamazsınız ki فَتَنْفَعُونِي, bana fayda verirsiniz. Yani demek ki herkesin zararı kendisine, herkesin faydası kendisine. Haşa Allah-u Teala'ya ne bir fayda var ne bir zarar var. Ya ibadi, ey kullarım, lev enne evvelekum ve ahirekum, eğer sizin ilk insanınız son insanınız. Yani Adem Aleyhisselam'dan ta efendim son insana kadar, belki bunların içinde cinler de dahil. Ve insekum ve cinnekum, insanlarınız ve cinleriniz, kânû, hepiniz olsanız, olsalar, ala etqa kalbi raculin vahidin, tek bir adamın en muttaki olan bir adamın üzerine.
Yani diyelim ki bütün mahlukatın en eşrefi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bütün mahlukat hepsi Peygamber Efendimiz gibi olsa, böyle dört dörtlük muttaki olsa, مَا زَادَ ذَٰلِكَ ف۪ي مُلْكِ شَيْئًا, bu benim mülkümde herhangi bir şey arttırmaz. Yani hepiniz iyi olsanız hepinizin iyiliği kendinizedir. Bana faydası, bana benim mülkümde herhangi bir ziyadesi olmaz. Ya ibadi, ey kullarım, lev enne evvelekum ve ahirekum, ilkiniz sonunuz, ve insekum ve cinnekum, insiniz cinniniz, kân ala efceri kalbi raculin vahidin minkum, aranızda en kötü insanın e, su şekli üzerine olsa, o derecesi üzerine olsa, مَا نَقَصَ ذَٰلِكَ مِنْ مُلْكِ شَيْئًا, bu da benim mülkümden herhangi bir şeyi eksiltmez. Ya ibadi, ey kullarım, lev enne evvelekum ve ahirekum, evveliniz ve ahiriniz, ve insekum ve cinnekum, insiniz ve cinniniz, kamu fi sa'idin vahidin, hepiniz bir meydanda toplansalar, bütün mahlukat, feseluni, hepsi benden isteseler, feateytu kulle insanin mes'eletu, herkesin meselesini, herkesin ihtiyacını gidersem, مَا نَقَصَ ذَٰلِكَ مِمَّا عِنْدِي, bu benim yanımdaki olandan hiçbir şey eksiltmez. Allah'ın hazinesi boldur. Demek ki bütün mahlukat bir meydanda toplansa, hepsi Allah'tan istese, hepsinin ihtiyacı giderilse, Allah'ın mülkünden hiçbir şey eksik olmaz. İlla kema yenkusul mihyetu ize udkhilel bahr. Yani bu da böyle biraz e, örnekleme olmuş. Hani nasıl eksik olmaz? İşte böyle. Kema yenkusul mihyetu, iğne ize udkhilel bahr, denize girdiği zaman, sonra denizden çıktığı zaman o iğne o denizin neyini eksiltecek? İşte hepiniz de isteseniz Allah Teala'nın e, sanki hazinesinden bir iğne battırmışsın, tekrar çıkarmışsın. Yani sıfır herhalde sıfır, hiçbir şey eksik olmaz. Çünkü iğne denizin hiçbir suyunu tutmaz. Girdiği gibi tekrar geri çıkar. Ya ibadi, ey kullarım, inneme hiye a'malukum, siz ne yaparsanız onlar sizin amellerinizdir. Uhsiha lekum, ben de bunları ne yapıyorum? Ee, sizin için sayıp kaldırıyorum, saklıyorum. Muhafaza ediyorum sizin amellerinizi size sonradan ileride ileride sümme uvaffikum iyyaha, sonra onları size vefa olarak size ne yapıyorum? Tekrar size geri iade ediyorum. Tam olarak veriyorum. Yani insan hayır da yapsa, şer de yapsa Allah-u Teala onları ne yapıyor? Uhsiha lekum, sizin için onları saklıyor ve sonra insanın önüne o iyilik de kötülük de çıkıyor. O zaman femen vecede hayran, ileride mahşerde her kim hayır görürse karşısında, sayfasında, felyahmedillah, Allah Teala hamd etsin.
İnşallah biz de hayır görürüz. وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَٰلِكَ her kim bunun dışında başka bir şey, yani kötülük görse mesela Allah muhafaza, فَلَا يَلُمَنَّ kınamasın illa ancak nefsehu kendisini kınasın. Hayır Allah'tan, kötülük ise kuldandır. Yani kuldan derken hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Ama hayri şerri de yapmaya da müsaade ediyor. Ama hayırdan razıdır, şerden razı değil. sekiz yüz otuz beşinci hadis-i şerif. Kâlallahu azze ve celle, aziz ve celil olan Allah Celle Celaluhu buyurdu ki: Enfik yebne Adem, ey insanoğlu infak et, hayır hasenet yap, unfik aleyke, ben de senin üzerine infak edeyim. Allah'ın böyle bir hadis-i şerif okumuştuk. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç şey yemin edebilirim. O veren malından eksik olmaz. Demek ki kat be kat fazlası ne yapar? Ona geri gelir. sekiz yüz otuz altıncı hadis-i şerif. Kâlallahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki: Yuzin ibnu Adem, Adem oğlu, insanoğlu bana eziyet ediyor. Nasıl? İşte bu şekilde. Yesubbu dehre, zamana sövüyor. Zamana hakaret ediyor. İşte bu zaman, şu zaman, şöyle her şeyi zamanın üzerine atıyor. Oysa ki ve ene dehru, zaman benim, zamanı burada mutaf mukadderdir. Ve ene halikud dehri, yani zamanı yaratan benim. Biyedi el emr, durum, şey benim elimin altında, kontrolün altındadır. Bütün işler benim elimdedir. Ukallibul leyle ve nehar, leyli neharı da ben ne yaparım? Ben çeviririm. Yani zaman da Allah Teala'nın yaratmış olduğu efendim güneşi, geceyi, ayı yaratmak ile e, ahirette Allah'ın ne güneş var, ne ay var, ne gece var, ne gündüz var. Ne soğuk var, ne sıcak var. Bunlar dünya için yaratılmış şeylerdir. Demek ki ve ene dehru, zaman benim, yani zamanı yaratan benim. O zaman insan ne yapmasın? Levme etmesin, e, yesubbu dehra, zamanı zamana sövmesin. Cezakumullahu hayran kesiren.